Size selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ankaragücü kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün biliyorsunuz ligin birincisiyle yani Trabzonspor'la bir maçımız var. Çok zor bir maç, ondan eminim. Ama kazanırsak arkadaşlar 9, 10, 11 puana çıkacağız. Yani 3. sıraya kadar yerleşebiliriz. Öyle söyleyeyim, şu anda Beşiktaş'ın bir maç fazlası var. Trabzonspor'un ise bir maç eksiği var. En azından yani ilk 5'te kalmak bizim için çok çok iyi olacaktır. Ama Trabzonspor gerçekten çok zor bir rakip. Deneyeceğiz ama şansımızı, ne olur ne olmaz. Bu arada bazı oyuncularımızın gücü yükselmiş. Romero 66 idi sanırım ama Mokoko 70 olmuş. Onun haricinde fazla yükselen birini görmüyorum. Evet, bu oyuncuları da arkadaşlar ilerleyen dakikalarda oyunda değerlendireceğim. Öyle söyleyeyim, özellikle Scarlett'la Mejbri'yi, Hannibal Mejbri, onu kesin deneyeceğim. Öyle söyleyeyim sizlere. Bunun haricinde farklı deneyeceğim oyuncular olursa da yedekten olur. Direkt kadro dışından oyuncu almayı düşünmüyorum. Neyse, maçımıza başlayalım.
Action on EA TV. Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
Evet, maçımız başlıyor arkadaşlar. Gerçekten zor bir maç.
I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
Medical Park Stadyumunda. Evet. Şu an karşı takımda Cornelius falan var.
And Turkish Super League action is what's on the menu today.
Tam güncel değil herhalde. Aynen. Aynen, o uzun boylu kişi Cornelius herhalde.
Stuart, your expectations?
Aynen.
Well, thanks, Derek.
Sıkıntı bir oyuncu.
The best coach I played under would always tell us before.
Hava toplarında çok aşırı derecede hakim.
The attack fizzles out.
Ceylan. Ceylan gidiyor. Oynadı Luka Romero'ya.
Plenty of running room in the wide position.
Luka. Luka döndü. Bir pas attı.
Can they convert?
Pedrinho.
And there it is, 1-0.
Pedrinho.
Their efforts have been rewarded.
Dakika 36 arkadaşlar. 1-0.
And look at the celebrations.
1-0. Ankaragücü. Hadi ya, yaparız bunu ya. Bunu yaparız. Ben bu takıma güveniyorum.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball...
Evet, Enis Bardi topu aldı.
Excellent vision.
Orta açarsa tehlikeli. Cornelius var orada şimdi.
Fed in low.
Onun faktörünü biliyoruz.
That's all they can conjure for now.
Evet, ilk yarı böyle biterse iyi olur. Hoca bitir artık.
Oh, he's given the ball away unnecessarily.
Güzel. İlk yarı 1-0 önünde kapattık arkadaşlar.
The first half here comes to an end.
Şimdi oyuncu değiştireceğim ikinci yarıya. Hemen şuradan Scarlett'ı almayı düşünüyorum. Şöyle bir değişiklik yapalım arkadaşlar. Scarlett forvet arkasına alabiliriz değil mi? Aynen. Forvet arkasında oynar bence. Eksi 6 oldu. Kanada koyalım. Tamam. Burada yapacak bir şey yok. Oynayacak bir şekilde. Onun haricinde Lavia ya da Pepe'yi değiştirelim. Mecburi'yi de ilerleyen dakikalarda oynanırız.
And are ready now for the second half.
Evet, Pedrinho. Döndü Nusa'ya. Nusa. Mokoko. Oynadı Pepe'ye.
Well, that's a well-timed pass.
Pepe. Pepe vurdu ve gol.
It's in. They're looking really relaxed and confident and not giving the opposition much of a look in.
2-0. Arkadaşlar muazzam bir skor ya. 2-0. Pepe. Abi çok iyi ya. Muazzam bir skor yakaladık.
Well, here's the goal again, and it's a...
Plenty of forward momentum here, but can they produce?
Evet, Visca geldi oradan. Tehlikeli bir orta.
Oh, big opportunity.
Hamşik Cornelius kaleci ikinci pozisyon gol.
Might still be able to do a bit of damage. It Go! And the second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
Çok iyi geldiler ya. Vallahi çok iyi geldiler.
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper because he...
Evet arkadaşlar, biraz zamanı oynayalım dedik ama vallahi deli gibi geliyor adamlar ha.
Well, taking into account all the stoppages, 2 minutes to be added on.
Şöyle vuralım ileri. 2 dakika uzatma zaten, topu buradan çeviremez herhalde ya derken çevirdiler. Hoca bitir ya.
They get forward, but time is very much against them here.
Aman abi, aman abi, çok güzel.
Very alert defending to put a stop to the chance.
Uzaklaştır, bitti.
And there goes the final whistle.
Arkadaşlar 2-1 kazandık Trabzonspor'a karşı.
It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
Çok zor bir maç. Vallahi
Well, they've defended
iyi bir galibiyet. Öyle söyleyeyim. Evet, sıradaki maçımız Adana Demirspor'la arkadaşlar. Tehlikeli bir takım. Evet, şu anda ligde 4.'yüz. Ve önümüzde Adana Demirspor var. Yenersek onu bir alt alacağız. Öyle söyleyeyim. Yani gene önemli bir maç. Gene çok önemli bir maç. Ligin başlarında. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bakalım bir mail gelmiş. Evet, Pepe ne demiş? Son zamanlarda iyi bir form grafiği yakaladım. Kendimi iyi hissediyorum. Umarım Adana maçında beni oynatırsınız. Düşüneceğim diyelim. Alalım bu maçlık oyunu alalım. Hemen şuradan. Lavia'yı yedeğe çekelim bu maçlık. Evet, maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar.
We can't complain about today is the weather.
Eryaman Stadyumunda Ankaragücü Adana Demirspor maçı başladı.
Absolutely perfect playing conditions. I'm Derek Ray and my...
for a draw looks the most likely outcome.
And treading it forward, and still an opportunity.
Abi yedik dedim. Bu dakikalarda yemememiz lazım dedim.
And in! And the second time of asking, just what was required.
İlk 30 dakika çok önemli dedim ama yedik. Golü atan oyuncu da Balotelli arkadaşlar. Çok tehlikeli ya.
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to the post.
Balotelli aşırı tehlikeli bir oyuncu. Ve önlem alamayız ona yani.
A bit unlucky, really.
Oynadı Mokoko ya.
Moving it forward.
Mokoko. Güzel sıyrıldı Mokoko.
This could be the equaliser. But oh, what an important save.
Mokoko abi be. Ne oldu orada? Kaleci almış.
How about that?
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there.
Pedrinho bir orta. Mokoko vuramadı.
They should be level now.
It's a good-looking ball in behind.
Devin vurdu ve gol.
They just couldn't stay in front.
Muazzam bir pas. Muazzam bir gol.
And now this match is all square.
Devin. Osmanoğlu orada çok güzel bir pas gönderdi Devin'in önüne. Devin de devamını tamamladı. Çok iyi ya.
Well, here's the replay, and you can see why the manager is furious.
Bakın arkadaşlar şurada.
It's just really poor play, offering up possession far too easily in a dangerous area.
Da pası gönderdi. Devin burada gelişine çok sert ve düzgün bir şut attı sol ayağıyla, ters ayağıyla.
And at this level, if you keep doing that, you're going to get punished.
Güzel.
It's just not good enough.
1-1 maç. Hemen cevap verdik.
So back underway.
Yorulacak rakibimiz.
They've levelled it at 1-1 here.
Yaşlı oyunculardan kurulu kadrosu çünkü. Düşecek oyundan. Sadece şu an sabretmemiz lazım. İlk yarı özellikle.
He's broken free. Not a fantastic piece of...
Mokoko vurdu.
And a goal to delight the fans.
Uf. O ne öyle?
Just what they were hoping for.
O ne öyle? Mokoko sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Abi muazzam bir gol ya. Tek kelimeyle muazzam bir gol.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, but there's still plenty to do from here.
Ya tekrarını izleyelim hemen. Şurada önüm boş kalınca şaşırdım ben. Direkt şuta bastım.
He hits it so well, though.
Çok güzel.
Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time.
Klas bir şut. Klas da bir gol arkadaşlar.
It's a great strike.
Ankaragücü 2, Adana Demirspor 1. Tehlikeli geliyor rakip gene. Evet, Mbamba orada kademede.
Now showing good defensive judgment.
Çok tehlikeli.
Balotelli. Can they square the game? And a goal to square the game.
Yedik. 2-2 oldu. Dakika 33. Çok gollü bir maç ya.
Edge of the seat stuff.
Gerçekten aşırı gollü bir maç. Ama olsun. Zorlayacağız şansımızı.
Not many sides would have.
Mokoko bir çalım attı. Mokoko gidiyor.
Now can they make something happen?
Mokoko. Mokoko hadi be.
A chance to nudge in front. Corner kick here.
Kötü oldu. Şöyle bir kişi yaklaşsın, ona pas atacağım direkt.
Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
Romero. Luka Romero.
And he takes it on. And a goal it is to put them in front again.
Luka Romero.
No less than they deserve.
Muazzam bir gol geliyor gene. Abi muazzam bir gol ya. Luka Romero. Çok güzel sol ayağıyla.
Well, here you can see it again.
Bu taktik tuttu gibi ya.
It's a superb cross, just asking for someone to go and meet it.
Şöyle kornerden, köşelerden.
And then what a finish. That's been hit with such power and pace.
Evet.
The keeper has no time to react.
3-2 arkadaşlar. Dakikada 42.
It's a brilliant strike.
Bakalım nasıl bir maç olacak.
Well, Nutre. And the keeper getting across to stop it.
Uf. Gene Gavin Bazunu 10 numara çıkardı ya.
Now they're going to alter things.
Yani.
Here's the substitution.
Tek kelimeyle efsane. Evet, Lavia döndü. Scarlett. Döndü oraya Mokoko.
Beautifully weighted ball. Drilled ball, no height on it.
Vur oğlum. Gol be.
There it is! A fantastic goal, and no wonder he's off celebrating.
Gol be. Scarlett golünü atıyor arkadaşlar. Orada çok güzel bir işçilik ya. O paslar falan muazzamdı. Arkadaşlar ben buradan direkt dakika 81 buradan direkt simüle ediyorum maçı. Bitti zaten, kazandık yani, oradan dönmez daha. Zaten simüle ettiğimde de arkadaşlar takım gücüne göre, yani simüle ettiğimde yenilebilirim. 4-2 ise 4-4 olabilir, öyle bir şans da var. Bunları da göz önünde bulundurmak lazım. Ve sıradaki maçımız Konya ile şu an ligde 5.yiz. Evet, ligde 5.yiz ama kazanırsak 17 puanla ikinciliğe yükselme şansımız var arkadaşlar. Bakalım Konya kaçıncı? Konya 11. Bakalım. Deneyelim. Konya zorlu bir rakip ama biz de zorlu bir rakibiz onlara göre. Öyle söyleyeyim. Bakalım. Romero bu arada 67 gücüne yükselmiş. Evet arkadaşlar, maç başlıyor.
The man to watch. 3 goals in his last 3 matches, and you can't argue with that sort of form.
Çok zor bir maça benziyor aslında ama yani Konya'yı açabilirsek, o savunmayı kırabilirsek bir defa devamı gelir diye düşünüyorum.
We'll have the action on EA TV. Hello, everyone, and welcome. What we can't complain about today is the weather. Absolutely perfect playing conditions.
Aynı Adana'daki gibi.
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me, as usual, is Stuart Robson.
Evet, Romero bir pas attı. Devin.
And live action Coming up for you from the Turkish Super League.
Devin döndü.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Mokoko.
Well, Derek, we can talk about coach.
Mokoko kaleci.
And the keeper got there.
Güzel. Güzel bir şut. Çok güzel abi. Kaptık orada topu. Lavia'nın önüne. Lavia.
Well, now in a dangerous position.
Lavia ve gol.
In it goes! An early opening statement in this match.
Lavia.
And look
Arkadaşlar bu arada maç Giresunspor'laymış. Ben Konya mı dedim ya en başından beri.
at the celebrations.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Arkadaşlar bu arada gece saat, hatta sabah saat 4, kusura bakmayın. Yani böyle bir şey yok ya.
Good vision to set up the chance, and there's certainly no doubt about the finish. He really hits it with power and accuracy.
Ben de 2 saattir ulan Konya böyle miydi, oyuncuları bu muydu diye gidip geliyor sürekli bende.
Nothing the keeper can do about that.
So the match has restarted. 1-0 here.
Evet, Bayiç.
Now doesn't get away with it.
Güzel kestik orada ya.
Free kick.
Evet, Nusa.
Plenty of options.
Nusa.
And teammates to play it to.
Antonio Nusa.
The cut back.
Gol be.
Oh, he's found the net. And that increases the advantage to 2.
Mokoko taklasını atacak mı acaba? Mokoko evet, taklaya başladı.
Just what they wanted and just what they deserve.
Çok güzel abi ya, 2-0. 3 yaparsak direkt simüle ederiz arkadaşlar.
Well, let's look at this again. He's done superbly well to pick out the...
Clearance. Breaking at pace.
Oo, çok güzel pas ya. Romero.
And he might be through here.
Romero.
It has to be, surely.
Romero. Devam ediyor ve gol.
And still danger here. In it goes!
Pedrinho.
At the second time of asking, and the keeper feels hung out to dry.
Dakika 21. Evet, beklenmedik bir şey oldu arkadaşlar. Dakika 21 ve 3-0. Çok iyi ya. Giresunspor'a karşı simüle ediyorum direkt arkadaşlar. Çok iyi. Evet, 3-1 oldu. Bakın simüle ettiğimizde dediğim gibi yani takımın gücüne göre yenilme şansımız da var yani. O riski de göze alırsa bunu yaparken. Evet, bir önceki maçımız Giresun'la 3-1. Çok güzel. Çok güzel bir skor. Evet, sıradaki maçımız Beşiktaş. Arkadaşlar şimdi yenersek ikinciyiz öncelikle ve iki maç eksiğimiz var. Yani aslında birincilik adayıyız ve çok zor bir maç ya. Ama neden olmasın ki? Devin bu arada 61 olmuş. Pedrinho 75'ti galiba zaten. Onun haricinde fazla yükselen birini görmüyorum burada. Aynen. Bir tek Mbamba 64-65'e gelmiş o da. Bazunu da 70 olmuş. Güzel. Şimdi genç oyuncu olunca yükseliyor ister istemez. Evet arkadaşlar, Ankaragücü Beşiktaş maçı başlıyor. Yağmurlu bir hava. Eryaman Stadyumunda Ankara'da.
Hello, everyone. The heavens opened earlier, and the rain shows no inclination to stop.
Seyircimizin önünde. Yeneceğimizi düşünüyorum. Bakalım.
We're looking forward to the game anyway. My name is Derek Ray, and sitting next to me here on the commentary gantry is the former Arsenal and West Ham United midfield man, Stuart Robson.
Evet, Romero. Oha.
And what we have coming up for you is live action.
Hoca faul var ya.
Putting his body on the line.
Abi çok kötü ya adam.
Could be.
Vallahi delik deşik etti sanmıyor Bergast.
Oh, not to be. An opportunity wasted early in the game.
Evet, Bazunu, Mbamba, Ceylan.
Well, maybe it's come a little bit too early, Derek, but that's a wasteful finish.
Döndü Romero'ya. Luka Romero. Hadi be oğlum, nasıl atıyorsun o pası ya? Güzel. Hatasını telafi etti Romero.
Well, danger here as he runs at them. And he's made headway.
Mokoko.
And there it is, 1-0.
Mokoko.
Their efforts have been rewarded.
Mokoko.
And look at the celebrations.
Abi çok iyi ya. Mokoko otomatiğe bağladı vallahi. Vallahi billahi otomatiğe bağladı ya. Evet.
Well, here we can see it again. Look at the way he glides past the defender to create space for himself.
Bakalım kaç golü varmış.
And there's certainly no doubt about the finish.
9 maçta 8 gol.
He really hits it with power and accuracy.
Çok iyi ya. Gol krallığı yolunda bence.
Nothing the keeper can do about that.
Çok iyi gidiyor.
And back on. Well shown inside. That's great goalkeeping.
Of. Kaleci Bazunu çok iyi çıkardı ya.
Well, what a save that is. He was so alert there.
Beşiktaş çok tehlikeli gelmeye başladı. Atakların önünü bir şekilde kesmemiz lazım.
They favoured a short one here.
Evet, N'Koudou attı gene orada çalımını.
Low delivery into the box.
Nereye pas attı ya? Evet, pas hatası geldi ondan.
He could pick out a teammate.
Aman abi çok tehlikeli, güzel. Bazunu iyi aldı ve ilk yarı bitti arkadaşlar.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
İlk yarı 1-0. Güzel bir skor. Oyuncu değişebilir miyiz bir bakalım. Scarlett'ı düşünüyorum şu anda Musa'nın yerine. Evet, Musa Scarlett değişikliğini yapalım. Evet, ikinci yarı başlıyor Erman Stadyumunda.
Teams are ready to have a go at each other again as the second half commences.
Bakalım ikinci yarı bizi ne bekleyecek. Çok kötü geliyorlar ya.
And space to cross it. This could be the equaliser.
Uf. İyi çıktık.
Foiling them effectively.
Ah be.
And he read it superbly.
Alamadık orada, alsak. Oo abi.
A foul, but advantage played.
Neyse, sarı göreceğiz oradan galiba. Çok iyi bir müdahale. İkinci pozisyon.
That's a nice-looking ball. Well, goal kick, just as it was looking promising.
Abi çok iyi ya.
Well, still an issue here.
Abi çok iyi ya. Mamba'dan muazzam bir müdahale. Abi gene kaptırdık ya. Çıkamadık bir defanstan ya.
Could be troublesome. And nothing positive comes of it, unfortunately.
Evet, Romero. Luka Romero.
But attacking possibilities.
Luka oynadı. Lavia. Ah be oğlum, ah be oğlum.
But quick thinking defensively.
Bir gol ya. Bir gole işler çok değişir. O bir gol atmamız lazım.
Gedson Fernandes.
Abi çok iyi kaptık.
And the ball's gone.
Hadi Devin. Çok güzel bir pas.
Oh, surely! And a goal!
Pedrinho.
They've added to the lead.
Pedrinho.
Much needed security.
2-0. 2-0. Orada ince bir pas var arkadaşlar. Orada ince bir pas var. O pasa bakmak istiyorum. Devin gerçekten çok iyi pas attı ya.
Well, here's the replay, and just look at that power.
Şurada.
That's almost unstoppable.
Çekti yolladı araya. Yani muazzam bir pas ya.
That's a great strike.
Yani helal olsun. Devin'in o asisti şu an maçı kurtaracak gibi. Öyle gözüküyor.
So 2-0 now.
Gene öne geçtik arkadaşlar. Takım oturdu ya. Vallahi <laughs> şampiyonluk sözlerini etsem mi artık yavaş yavaş bilmiyorum ama yani çok iyi gidiyoruz ya.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Evet. Pedrinho.
Abi çok güzel.
He's in here. Still a chance.
Mokoko!
And a goal! There he is at the double.
Mokoko!
They just can't subdue him.
Abi sana helal olsun ya Mokoko. Vallahi helal olsun ya. Abi ben maç simüle ederim işte. İşte Ankara Gücü'nün gücü arkadaşlar. Bu maçı ben simüle ederim. Evet. 3-0 çok güzel bir galibiyet. Çok. Yani şu anda arkadaşlar Trabzonspor birinci. Bizle aynı maçı var. Aramızda 2 puan var ama biz ikinciyiz. Yani Avrupa kupalarına gideriz. En kötü ihtimal. İlk 5'te tamamlarsak ama ben birinci olmayı hedefliyorum arkadaşlar. Takımımız gerçekten çok güzel oturdu. Ama bakalım zor yani. Gerçekten çok zor. Evet, sıradaki maçımız da Konya yani artık biraz önce Giresun diye Konya demiştim. Pardon, Konya diye Giresun demiştim. Şimdi artık eminim Konya ile oynadığımızdan. Bakalım arkadaşlar. Bir sonraki maçta bir sonraki bölümde yapalım arkadaşlar. Şimdi gerek yok. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.